Psikopat.
Kim?
Şımarık.
Ben.
Zengin piçin teki.
Ne iş yapar bu Özgür çocuk?
Gayrimeşhur danışmanıyım. Mutfağımız ön planda değil, gömmeli hanımefendi mutfağımız.
Nasıl gömmeli anlayamadım.
Sonradan gömme.
Ne ayaksın oğlum sen?
Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum.
Kendi yaşantına bak sen.
Kaç paraya mal oluyor ya bu klip?
Montajı dahil 30 bin lira.
Alo Arif, saat 11'de 30 bin lira para yatıracaksın. Yarın 12'ye kadar telefonunu açma, Şale arayacak seni, kapalı tut.
Sen bana klip çektirmedin ama ben sana çok güzel bir film çektim. Beni mi daha çok seviyorsun, karını mı?
Ben ona burada bir antrenman yaptırırım. Torunlarını anlatır.
Beni büyük kumpasa getiriyorlar.
Adamı madam yaparız madam.
Kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok yani.
Hayırdır, İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Oynasanıza lan!
Sarı iş yapar ha.
Necisiniz siz?
Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekleriz biz.
Ver coşkuyu kolonlara, inlesin sabahlara dayanamam Osman Aga.
Yapacağımız çok bir şey yok. Gireceğiz abi içeriye.
Beyefendi siz sıra numarası aldınız mı?
Benim her yerim numara.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Fikirtepe çocuğuyuz biz, Fikirtepe! Geç!
Son 400 birinci Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci. Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Bana bak Özgür, bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.